Merhaba, bugün Karaca Air Pro Cook ile benim de çok merak ettiğim sonucunu yoğurt hazırlama işlemini gerçekleştireceğiz. Şöyle göstereyim. 1 litre sütümü çok iyi bir şekilde kaynattım. Kaynatma işlemi bittikten sonra yeterli sıcaklığa ulaştığında hemen ben tencereme aldım. Onun dışında 2 yemek kaşığı kadar yoğurdumu aldım. Mayamdan da bir kepçe alaraktan hemen mayalama işlemi için hazırlığıma devam ediyorum. Süt ile mayamı birleştiriyorum. Burada önemli olan mayamızın sütümüzün her tarafına ulaşması. O yüzden şöyle tek yönde her yerine ulaşacak şekilde mayamın karıştırıyorum. Belirttiğim gibi süt çok iyi kaynamış olması, sıcaklığının yeterli düzeyde olması püf noktaları. Ben parmağım ile kontrol ettim sıcaklığını. Sizler de nasıl uygun görürseniz o şekilde derece ile parmağınız ile kontrol edebilirsiniz. Evet. Daha sonra süzgecimi kapattım, kapağımı kapattım. Ben normal mayalama işlemi yaparken Air Pro Cook olmadan önce üzerine zaten bu şekilde tel süzgeç kapatıyordum. Hemen haznemi açıyorum. Evet. Yerleştirelim. Çok merak ediyorum sonucunu. Evet, yoğurt hazırlama butonuma basıyorum. 45 derece olaraktan sıcaklığımı kendisi belirliyor. Zaman olaraktan 8 saatlik bir süremiz var. Ben o yüzden gece şu an için yoğurdumu hazırlama işlemine bıraktım. Sabah tamamlanmış olacak. Başlatıyorum.
Yoğurdunuz
Evet, bu şekilde bilgi verdi. Yoğurdumuz hazırlanıyor diyerekten sonucunu hep beraber birlikte 8 saat sonra göreceğiz. Yoğurt hazırlama işlemimiz başlatıldı. Genel bilgi vermek istiyorum. Yoğurt hazırlama işlemini yaparken öncelikle belirttiğim gibi 1 litre süt kullandım. 1 litre sütümü çok iyi şekilde kaynattım. Kaynattıktan sonra sıcaklığı parmağımla kontrol edip artık mayalama aşamasına geldim. 2 kaşık kadar mayama sütümden ilave ederekten homojen halde onu çözdüm. Daha sonra yine yoğurduma da her yerine ulaşacak şekilde karıştırdım. Daha sonra mayalama işlemine başladık. 8 saat sürecek, başta belirttiğim gibi çok sessiz, hiç şu an için ses yok bu mayalama işleminde. Mesela ısıtmada da özellikle çok az da olsa bir ses çıkıyordu. Mayalama işleminde şu an için Karaca Airfryer'da hiç ses yok. 8 saat sonra sonucu da sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. 8 saatlik süremiz sonlandı. Yoğurdumuza bakalım. Açıyorum. Evet, herhangi bir sulanma olmamış. Yoğurdumuz tutmuş. Kaşık ile size gösterme işlemimi ben normal yoğurt mayaladığımda da mayalandıktan sonra biraz dışarıda bekletiyorum ve 2-3 saat kadar, hatta bir gün bile olabilir, size göstermek için 2-3 saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra sizlere kaşık yardımıyla yoğurdun son halini paylaşacağım. Ama şu an için gerçekten ilk gözlemim gayet güzel. Herhangi bir sorun olmamış. Tekrar görüşmek üzere. 3 saat boyunca dinlendirmiş olduğum yoğurdumu dolaptan aldım. Şimdi hep beraber kontrol edeceğiz. Evet. Şöyle kıvamını göstereyim. Herhangi bir sulanma olmamış tekrardan. Evet, şöyle. Gayet sert, susuz bir yoğurt olmuş. Evet, 45 derece sıcaklıkta 8 saat boyunca hazırlamış olduğumuz yoğurdumuzun son hali. Hemen paylaşıyorum. Bu şekilde. Görüntüsünde hiçbir problem gördüğünüz gibi yok.
Şimdiden sizlere de afiyet olsun.